Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Evet arkadaşlar, bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün size bir duyuru yapmak istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, uzun süredir ben mod e, üreticiliği yapıyorum. Mod tasarlıyorum. Birçok şekilde mod yapabiliyorum arkadaşlar. Şimdi sizden ne istiyorum? Kanalıma abone olup videolarıma like atarsanız sizin için mod tasarlayabilirim arkadaşlar. Ee, istediğiniz mod şeklini yorumlara yazın. Ben size e, cevap vereceğim. Hatta belki D M'den de yazarım size. Modun linkini oradan atarım. Başkaları öğrenmesin. Sadece bu modu yap, modu kullanabilmek için tek yapmanız gereken kanalıma abone olup videolarıma like atmak. Başka bir şey istemiyorum arkadaşlar. Videolarıma like atın ve kanalıma abone olun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Düşelim. See you.